Attım. Yani sadece izledim ha. Sadece izledim. Ne yapıyorsunuz diye izledim.
He?
Ya. <laughs> Hadi yeter mi bu? Bir şey almayacak mıyız ya? Başka?
Ne olacak? Hayır, sifon çek. Hayır. <laughs>
Hayır, çekmeyeceğim sifonu.
Bırak beni.
Ya yeter artık. Sıkıldım.
Ben de öcümü elimden alırım.
Yakıştı mı? Yakıştı mı?
Geldim.
<laughs> Hoş geldin. Bir beni salsanız mı?
Hoş buldum.
Ya beni sal. Şeyma beni kurtar.
Neler yapıyorsunuz öyle? Bırakın onu.
Şeyma beni kurt. <laughs> Ama Allah adı verdim de şimdi. <laughs>
<laughs> Emin misin? Emin misin?
Ya hain, hain domdom. Bırak artık.
Yok.
Gururlu hissediyor botum. Sadece stamina aldım ben ya. Baba staminasını aldı. Bunu alın.
Aa,
<laughs> Başlattım direkt. Benim sabır.
gerçekten.
Evet.
Evet, benim silah nereye gitti peki?
Benim silah nerede?
Let's go.
Bir dakika. Elimden silah alındı.
Verir misin?
<laughs> Elimden silah alındı ya.
<laughs> Çünkü benim bu.
Benim silahım nerede abi? Işın, ışın.
Ben de değil. Ben de
Bende değil, bende de değil.
Aa.
benim bombam. Aha benim bombam.
Lan silahım gitti. Alacağım.
Ay bunları kullanmayacak mısınız?
Gördüm o silahı. <laughs>
Al şunu kullan, al şunu kullan. <laughs>
O silahı. Abi.
Al.
Sana vursam
Vur, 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 vur.
ses geldi mi ya?
Vur.
Tüh.
Vur.
Annem ses uyarısı yaptı. Aa.
Anne söyleyecek birazdan.
Ay iyi ben. Aa! Kahpe karı. Ya ölüyordum ya.
<laughs> Mahmut abi düştü.
Aa, bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane
Ne olur sen sıkma.
daha. Ne yapayım, bir tane daha var.
Ulan bir tane daha var.
Ulan senin Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokat.
Ha, onu vur.
Ben kaçırılıyor muyum şu an? Ananı satayım, bana ne oldu? Ne yaşadım ben? Beni atlayayım ama. Oğlum kaç tanesiniz lan? Of. Seni sevdim. Git buradan. Tamam. Köpek. Git. Bir tane vuracağım ağzına.
Puh, kara köpek seni.
Öldüm zannettim, çok korktum.
Ölmekten beter oldum.
Düşüyordum.
Ölmekten beter oldum, emin ol. <laughs> Anne çelebi. <laughs> Ya ama ne yapayım? Baksana neler yaşadım çığlık. Hayır!
Ya sabır amına koyayım ya sabır! Ya sabır!
3K gitti.
Ya niye gidiyor orada?
Kaydı. Haynin kim onu? <laughs> Doğru.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş buldum.
Hoş bulduk.
Thank you Şeyma. İclal AFK bir yere park etmiş kendini.
Ne demek ne demek.
<laughs> Ya yiyeceğim. Ben çok boş öldüm ya. Düştüm.
Bir baktım düştünüz.
Neyi?
Burada ekstrakt noktası var, açalım mı?
Açalım.
Sen ne yapıyorsun burada?
<laughs>
AFK'ydım da yeni geldim.
Biz öldük burada.
Yeni maça indirdim.
Biz öldük.
Bir şey olmaz ya, bir şey olmaz.
<laughs> Ya bak ya.
Sağlamsın, sağlamsın.
<laughs>
Kaydım.
Ya sorun yok sorun. Bosaklıyım. <laughs> Ya Yunus sen benden küçüksün. Senin ruhun ölü. Ruhun ölü. Set postlar olsan atıyorsun. Konuşamadı. Set postlar atıyor sürekli bana. Ya bu konuşunca kendi şeyim yok.
Konuş artık.
Şimdi kuramadım. Yine mi canavar var?
Aa, çıkmaz. Bizimkiler ölmüş galiba.
Oğlum burada yine kim öldü?
Kim öldü? Mahmut abi.
Bilmiyorum, ölmüş kafası burada.
Mahmut abi. Allah'ım ya Rabbim ya. Kesin düştü ha.
Vallahi bu sefer ben bir şey yapmadım.
<laughs> Ya şey var.
Beni sapık kaçırdı zaten.
Gel kaldıralım. Beni de kaçıracak. Ya yine kaçırdı. Açtı. Mahmut abi kaldıralım ya.
Gerçekten kaldırayım mı?
Hı hı.
Boş ver, kaldırım at kenara.
Abi atamayız. <laughs> Adam yok.
Yoruldum düşmeye.
Yunus'u. Yunus. Arkadaşlığımız <laughs> bitiyor galiba. Abi 2K gitti. <laughs> Gidiyorum ben. Burayı terk ediyorum.
Let's go.
Yo istemiyorum.
İclal açtı bir yere.
Ya çok değil, iki tane falan
Beni alma ya.
Aa, sapık Aylin'i kaçıracak.
harcayacağım.
Bak Aylin'i kaçıracak.
Hayır ya. Beni al, beni al, al beni al. Al. Aa. Beni al. <laughs> Ne kadar çok eğlendi ya. Burada biri var, birileri var, birileri var.
Benim ekranıma eller geldi.
Hı?
Bana bir şeyler saldırdı.
Sapıklar iş başında. Şu sağa gidelim. Sağda bayağı loot var.
Sağda, sağa dikkat et. Ben kör müyüm? Ay Allah seni. <laughs> Korktum.
Aa, yukarıda.
Orada çok küçük bir şey var ya.
Yukarıda mı?
Onu almaya gerek var mı? Net ölürüz çünkü.
Yo. Tamam.
Aa, bok var. Bok var.
Abi arkanda arkanda.
Bizimkiler ölüyor bu arada galiba.
Evet, ölüyoruz sanki.
Fark ettim.
Geliyor.
Evet.
Gitme turnam vuracaklar kanadı.
Gitme. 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 Restart mı atayım?
Rest at, rest, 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 rest. Rest. Ölürse bir
Tamam tamam, sakin ol.